Merhaba arkadaşlar. Antalya'dan hayırlı sabahlar. Bugün cumartesi. Birazdan pazara gideceğiz. Size bir şeyler göstermek istiyorum sabah sabah. Hayırlı günler diliyorum sizlere. Hayırlı haftalar diliyorum. Hafta sonları diliyorum. Şimdi sizlere bir şeyler göstermek istiyorum. Arkadaşlar zeytinlerimizi kurmuştuk. Bunları yeni kurduk. Bunlar yeni kalanlar arkadaşlar. Bu kadar kaldı yeni aldıklarımız. Bunlar eski, kullanıyoruz bunları. Yağlayıp şey limonlayıp sofraya getiriyoruz bunu artık. Ondan sonra bunlar reçelim, balım. Bunlar elma sirkelerim. Elma sirkelerim arkadaş, arkadaşlar. Hı hı. Şimdi bu eski pazarım. Bu buraya koyuyorum kalanları dolap almayınca. Buradan yiyoruz. Soğuk olmuyor. Ondan sonra şimdi bu zeytinlerim arkadaşlar. Bunları bazılarını yeni kurdum. Bunu yeni kurdum mesela. Bu eski. Eski bunlar belli. Bunlar arkadaşlar. Tavşan yüreği diyorlar arkadaşlar. Orası hep dolu. Sirke, şey, yeşil zeytinler. Hepsi zeytin arkadaşlar. Bunlar sirkelerim yine, nar sirkelerim. Turşularım. Turşularım arkadaşlar. Bunlar yine sirkeler. Gel bakayım şöyle. Burada da sirkelerim ve turşularım var. Yine gördüğünüz gibi. Burada da hazırlık yapmadım arkadaşlar. Pazara gidecektim. Sabah sabah hemen çekeyim dedim. Bu benim, bunun yapraklarını yiyorum arkadaşlar. Ben şeker hastasıyım. Neydi ismi hele? Bir narıydı ya şey. Aman neydi işte. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Kudret narı. Kudret narı. Çiçekler açmış solmuş. Kudret narı arkadaşlar. Güzel yetişti. İnşallah seneye yine sararmaya başladı altlarından. Üşür diye balkonda ben şey yaptım arkadaşlar. Böyle poşetledim belki üşümesin diye. Ama her zaman yetiştireceğim arkadaşlar. Yazın öbür taraf balkonum çok sıcak olduğu için orada yetişmiyor. Bunlar yine kurularım. Devam ediyoruz. Yemeye başladık arkadaşlar kurularımızı. Çok güzel olmuş hepsi de. Yavaş yavaş yemeye başladık. İşte böyle durumlar. Ee, Antalya'dan durumlar böyle. Şimdi size asıl bir şey göstereceğim arkadaşlar. Oraya gideceğiz.
Bu o kudret narının yaprakları arkadaşlar. Bunu kurutuyorum ki şimdi solmaya başladı ya. Bunu yoğurdun üzerine şey gibi, nane gibi ekeceğim. E, ayaklarım rahatsız olduğunda yiyeceğim arkadaşlar. Yoğurtla birlikte. O şekilde hazırlıyorum yapraklarını. Çiçekleri de güzel geliyor arkadaşlar. Acı ama yut, iki çiğneyip yuttun mu tamamdır arkadaşlar. Buraya bahçe yaptım arkadaşlarım. Günaydın size. Bak güneş doğmaya başladı Antalya'da, ne güzel hava. Her gün böyle arkadaşlar. Birkaç gün öyle soğuk geçti. Öyle işte. Buraya da maya yaptım arkadaşlar. Bizim Koçsarımızın Koçsarımızın meşhur cevizli tahinli çöreğini yapacağım. Ev, ev çöreği arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak içine e, ceviz e, koyacağım. Tahin koyacağım. Saracağım. E, rulo yapacağım arkadaşlar o şekilde. Annelerimizden gördüğümüz gibi. Böyle maydanozum, soğanlarım. Yine soğan alacağım. Bak bu tarafı boş kaldı. Böyle. Biber ektim arkadaşlar. Biber de çıkacak. Biber çekirdeğini patlattım suda. Bezi sardım. Size asıl göstereceğim şey budur arkadaşlarım. Asıl maksat bu. Pestil arkadaşlar. Cevizli pestillerim bunlar. Yaptım kendim. Cevizli pestillerim. Bunlar. Üstüne de ceviz serptim. İçinde de ceviz var. Bol ceviz var arkadaşlar. Bunlar böyle kışlık. Kışlık yaptım arkadaşlar. Sizlere bunları gösteriyorum. Sadece bunda şeker var arkadaşlar. Öbürlerinde şeker yoktu. Konsantre meyveden yaptım. Doğru bildiğiniz meyve. İçine çok az bir, bir iki kaşık koyuyordum. Çünkü bir tek ben yemiyordum. Kendi yiyeceklerime koymadım. O şekilde arkadaşlar. Böyle. Buna koyacağım. Yine de koyabiliriz sizinle. Kessem mi acaba diye düşündüm. Şimdi böyle odaklayayım da keseyim arkadaşlar. Görüntü vereyim size. Şarjım da çok az. Şöyle. Heh. Böyle görüntü verebilirim canlarım. Hı. Bunu şöyle keserek Bu şekilde. İçi de çok güzel canlarım. İçi de çok güzel. Böyle böyle. Böyle böyle. Heh. Antalya'da güzel güneş olduğu için çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama artık olmaz. Bunu yazdan yapmıştım. Bu bayağı sıcakta olacak arkadaşlar. Olmuyor. Sıcak memleketlerde yapılacak. Soğukta olmaz. Şimdi zaten hiç olmaz. Ama lokum olabilir. Lokum kuruyabilir. Lokumu çıtır çıtır çatlatıyoruz ya kavururken. O olabilir. Ama pestil zor biraz. Bilmiyorum, yapabilen yapabilirse. Yapar da kurutamaz yani. Tecrübeyle sınanmıştır. Bozuluyor çünkü. Böyle birer atımlık şeklinde. Kahvelerin yanında arkadaşlar. Oğlum gelinim geliyorlar. Allah yokluklarını göstermesin, canlarını sağ etsin, tırnaklarına taş değdirmesin cümlenin evladıyla. Benimkiler de içinde olsun. Çok mutlu oluyoruz arkadaşlar, çok. O kadar güzel bir duygu ki Allah herkese yaşatsın. Hele torunum doğduktan sonra hayatım daha bir başka oldu. Allah cümleye göstersin. İsteyen herkesi çok istiyordum ben. Çok uzak gibi geliyordu ama Allah verince veriyor işte. Böyle canlarım. Size göstermek istedim. Dedim arkadaşlarıma göstermeden bugün pazara gitmeyeceğim. Şimdi gelince de yapardım da arkadaşlar. O oralarda kıpırdayacak yer kalmıyor. Pazardan geliyoruz. O balkona çekiyoruz eşyaları. Hiç elimizi sürmüyoruz akşama kadar. O kendi kendine duruyor. Onun için o taraflara geçemezdim yani. Korona var malum. Kendimizce dikkat ediyoruz. Elimizi sürmüyoruz. Kendimiz de direkt e, temizleniyoruz. Her türlü temizliğimizi yapıyoruz zaten. Dezenfektanlarımız var. Yanımızda taşıyoruz arabamızda. Geliyoruz burada, gidiyoruz orada. Ne yapalım arkadaşlar? Durumlar vahim biliyorsunuz. Şimdi Ben bunu yine başka bir şeylere de kullanırım arkadaşlar. Hiç ziyan etmem. Bu bu kadar. Heh. Ben bunu başka tatlılara kullanırım. Cevizli şeyli ne güzel malzeme. İşte böyle arkadaşlar. Canlar. İşte böyle. İşte bu lokum gibi bir şey. Aslında lokum değil de bu pestil bu. Geçenki yaptığım lokumdu. Bu pestil. Böyle canlarım. Ben hiç lokum almam arkadaşlar. Bayramlarda da böyle yaparım. Bir tek şeker alırım çocuklara vermek için. Misafirime yaparım böyle cevizli falan. Gaziantep'te öğrendim arkadaşlar. Benim annem şey yapardı. Nedir o? Kötür yapardı. Kötürünü çatıda kuruturdu. Bezleri sererdi. Çok severdim ben. Biz küçükken. Pekmezden yapardı galiba onu. Ama ben şeyden yaptım. Erikten bu. Erik, erik pestili arkadaşlar bu. Ama içinde her şey var. Şeftali var. Hmm, erik var. Şu şey var ya, onu da kattım. Evde çoktu. Hmm, dikenli meyveleri oluyor ya. Ona bir şey diyorlar. İşte ondan kattım. Bu şey deposu arkadaşlar. Doğal. Doğalsa işte doğal. Hem de şeysiz, ilaçsız. Yani iyi biliyorum, ilaçsız meyveler bunlar. Kendi bildiğim şeyler. Zaten dutlarımız var biliyorsunuz. Dutlardan e, şeyler yaptım hep. Reçeller yaptım. Dutlardan e, sirkeler kurdum. Dutlardan e, pest, pestil yapmadım bu sene dutlardan. Ama seneye yapacağım. Allah izin verirse. Erikten çok yaptım. İşte üzüm de kattım arkadaşlar buna. Üzüm de kattım. Her şeyden var. Öyle işte. Şimdilik e, canlarım e, hayırlı günler diliyorum sizlere. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Hoşça kalın diyorum. Bak güneş de nasıl doğdu. Çok güzel hava. Burası böyle arkadaşlar. Nasıl güzel böyle. Sıcacık olur benim bu balkonum. Burada yemek yeriz. Burada kahvaltı. Orası kış balkonu, şey yaz balkonu. Yazın serin oluyor. Kışın da burası sıcak oluyor. Yaz kış yirmi derece olur burası arkadaşlar. Onun için güneşli. Şimdi de pazara gideceğim eşimle. Eşim bekliyor.
Hoşça kal arkadaşlar. Ee, Elif'imin e, kurabiyesini yayınladım. Bunu biraz geç yayınlayacağım. Sizlere teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.